Efendim son olarak Eşref Paşa'mın bana bir hatırası var. Oğlu Tarık vermiştir bana bunu.
Paşam kameraya doğru biraz daha dik şekilde tutabilirseniz.
Bakın bu gözüküyor mu evladım?
Evet, biraz daha şu şekilde.
Şöyle. Bu apoletleridir. Yani bakın benim şu omuzlarımdaki apoletlerdir. Ne hangisi? Düştüğü zamanki bana gelirken oturup görüşeceğimiz zamana gelirken ondan sonra sırtında giymiş olduğu eğitim elbisesinin apoletleridir. Uçak kazasında yerde o elbiseden çıkan apoletlerdir. Oğlu Tarık o gün akşam bunu bana kendisi vermişti. Ben de ölünceye kadar müze gibi olan odamda muhafaza ediyorum.
Size geliyordu değil mi? Sizi ziyarete geliyordu.
Evet, beni ziyarete geliyordu. Dolayısıyla bana kalan önemli hatıralardan birisidir. Onu da arz etmiş olayım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben size çok çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Biz size çok teşekkür